Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca World'de dün karakterlerimizi yapmıştık. Şimdi evimi yapıyoruz arkadaşlar.
Ne oldu Hasan? Seni kaldırmaya gidiyorum ben oğlum.
Ben şuradaki evde video çekmiştim.
Gidelim.
Bunu hep bütün evlerimizi silsek iyi olur aslında. İki katlı falan seçmeyeceğim. Niye? Çünkü birinci katını yaptık.
Şurada da yok. Şurada da yok.
Bir de onun öbür katını dolduracağız. Çok şey oluyor.
Şurada bir adam var. Şunu alayım.
Evet arkadaşlar, bir sürü cicili cicili evler var. Arkadaşlar siz benim de arkadaşlar bak, şu ev olmasaydı şunu mu ne seçerdim? Şunu seçerdim ama maalesef özür dilerim ama bunu seçeceğim. Arkadaşlar ben oynuyorum ya. Oyunu oynuyorum. Diyelim ki eve bir tane eşya koydum. Video çekeceklerimde ben o evi ayarlıyorum. Sonra ne yapıyorum? Sonra çıkıyorum. Tekrar giriyorum. Aa, bütün ev eşyaları gitmiş. Şöyle size onu göstereyim. Şöyle girelim. Bekleyelim. Yükleniyor yazıyor. Uf, hadi ya, hadi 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 hadi. Biraz zor. Arkadaşlar keşke bu şey olmasaydı. Evet, tarzımız 5 diyelim, hızlıca pat diye biter. Yani 2 olduğunda beklerken açıldı. Dı dı dı. Bitti. İşte o taraftan da kötü arkadaşlar. O taraftan da kötü oluyor. Ha, çek. Arkadaşlar işte o taraftan kötü. Arkadaşlar şimdi evimiz böyle bomboş. Niye eşya getirmediyse herhalde eşya düşünememiş.
Ulan benim burada adam var lan.
Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar evi böyle şey dekore edelim. Şöyle bir şeyler falan yapalım. Şunu şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyalım. Şöyle şöyle yapalım. Ha, çok böyle de çok güzel oldu. Şuraları şöyle şey koyalım.
O da adamını kaldırıyor ha. O da adamını kaldırıyor.
Şöyle şey koyalım arkadaşlar. Burada şöyle bir şey koyalım. Eğer kaldırmazsa şansıma <laughs> video çekiyorum diye.
Dedim.
Şurada da bir tane dolap olsun. Çok güzel gitmiyor. Kesin güzeldir. Arkadaşlar ben şimdi yapıyorum. Hemen şey yapalım. Bunu da bekleyelim. Yani ben öbüründe. Evet arkadaşlar şimdi çıkıyoruz. Üf, hadi ya. Arkadaşlar ben <laughs> keseceğim valla. Arkadaşlar ben eve girince tekrardan açayım.
Adamın yanına gidiyor.
En mantıklısı. Ay bir dakika arkadaşlar, kulaklık olmadı.
Tamam. Evet arkadaşlar, şimdi eve giriyoruz. Ben videoyu bu sefer kapatacağım.
Hasan biri iki
Arkadaşlar şu an ben çok şaşkınım. Vallahi her şey çok normal çıktığı için ben bu evi seçtim arkadaşlar. Umarım siz de yaparsınız. Yani basit ev olacağını da tahmin ediyorum. Şunu alalım. Şunu şuraya koyacağız.
Yunus
Aa, buraya şey koyulmuyor mu? Koyulmuyormuş. Arkadaşlar bunu buraya koyuyorum. Şu nasıl? Bak bu da çok güzel. O burada kalsın. Bunları da şöyle şey yapalım. Arkadaşlar bir tane YouTuber var. Onun adı neydi? Çok demek isterim ama adını unuttum maalesef. Belki birkaç arkadaşımız da bilirdir ama onun evine kopya çekeceğim biraz.
Bizi vuran aldım Musa.
<laughs> Evet, bir tane rengisini arıyoruz. Ha bak bu olur.
Bir kaldı onlardan.
Ya da şu. Şu. Bakalım. Buraya şurasını bizim kendi odamı yapacağım.
Oo.
Arkadaşlar buraya girin.
Neyse.
Oradan sonra perde seçeceğiz. İstediğiniz perde türü olabilir. Ben bu perde türünü seçtim. Ben bunu uygun gördüm. Bunlar nasıl açılıyor ona bir bakalım. Şöyle koyuyoruz. Şöyle de kapansın. Ay çok güzel olmadı mı arkadaşlar? Yorumları yazmanızı beklerim.
Murat'a soldan biri gelmeseydi.
Yorumları yazmanızı beklerim. En aşağıdaki fakir yatağı seçeceğiz. Şunu şöyle şuraya koyalım. Şunu da şuraya koyayım. Artık kıyafetlerimizi maalesef oraya koyacağız. Ya. Şöyle şuraya biraz sığdı mı? Biraz. Oh, rahatladım, biraz sığdı. Arkadaşlar şuna koyabilirim. Sen şuraya geç. Şunları ben şuraya koymayı çok iki bu var. Şimdi arkadaşlar oraya bir tane de halı koyalım. Halı. Şunu koyalım arkadaşlar. Bu benim halı çok hoşuma gidiyor. Sizin hangi halı hoşunuza gidiyor? Yorumları yazmayı unutmayın. Bu şöyle bir tane çekmece koyalım. Yok, koymayalım.
Şöyle bir tane çekmece koysak sığmıyor. Oraya ne? Şu şeye girmiştim. Evet, buraya girdiğimizde şunu alacağız. Bu. Koyulmuyor mu bu? O zaman bu. Oley, bu sığıyor. Çok sevindim. Evet arkadaşlar, burada böyle oldu. Ben bu kendi karakterimi çıkartayım. Ve kardeşim oyun oynuyordu. Ne oldu kızım? Ben en sona şey oynuyordu.
Ben görmedim bile ya.
Ay bayıldım. Çok güzel. Ten rengi de çok yakışmış. Gelin çocuklar. Evet arkadaşlar, şurası böyle odamız. Böyle zıbarke yapıyoruz.
Neden?
Kapatıyoruz. Şuraya perde ekleyebiliyor muyuz?
Seninle ne alakası var ya?
Perdeyi ekliyorsak bence mük.
Ben senin ön tarafına atladım zaten.
Dur ya, şu perde.
Ondan sonra geleyim dedim, gerek yok dedim. Kaldırmaya ki.
<gasps> Arkadaşlar oluyormuş. Bunu hemen denemenizi çok istiyorum.
Tamam sus, tamam tamam.
Ay, bunu öğrendiğim mükemmel oldu.
Sen sus lan.
<gasps> Perdeleri yanlış ayarladım.
Evet.
Şu şuna eşit.
Şurada gidiyor.
Şu şuraya bakalım.
Ben de şu aşağı ineceğim ben suya.
Aa, perde olmasın ya. Hı. Ha, git. Ulululu git.
Sen kafana göre takıl, ben sana serbest.
Şuraya koyabilir miyiz? Şuraya koyalım. Ha, bu sığmıyor ya, bir git. Ululu. Hı. Evet. Bir tane de şuraya, buraya girelim. Kulaklık takmasaydım güzel olurdu. Şuna pijamalarımızı koyalım. Ay, telefonu yere koy. Yarak yapayım. Burada çok güzel bir tane yastığımız var. Bunu şöyle şuraya koyalabiliyor mu? Buraya koyarım. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Bu da çok güzel. Yani bir sürü güzel şey var ama ben seçemiyorum. Çünkü BİM'den bir sürü güzel, çok güzel şeyler var.
Son iki şişe bende kaldı. Sönmez artık.
Hani seçsem bilemedim. Evet arkadaşlar, burası böyle.
Aha son bir. Buldum.
Ben bu nereden çıktı? Şöyle bunu göstereyim. Ben buraya mutfak yapacağım.
Ha, doğma ya, yeter ya, doğma doğma. Ya da şuraya mutfak yapalım.
Ben Murat'ın yanına lojistiğe geçiyorum ya.
Buzdolabı yerine girdik. Hangi dolabı seçelim? Şu dolap bence güzel mi? Değiştirelim mi?
Ne getirdin lan bana?
Arkadaşlar bu yeni gelen şeyin şeyi mi?
Ay getirmiş şey getirmiş bana.
Şunu oyuna bayağıdır girmiyorum. Herhalde onun şeyi.
Sıkar getirmiş.
Oyun arkadaşlar bayağıdır girmiyorum. Yok, ben bir tane şöyle bir şey görmüşüm. Toka tost. Bu şekilde. Bir toka tost görmüştüm he. Gelmemiş bana o şey.
Allah. Murat şırınga yok mu dostum ya?
Toka tost. Şu bir tane shorts'unda böyle bir tane şey vardı.
Son bir şırınga kaldı ha.
Göstermeyi çok isterim. Maalesef gösteremiyorum arkadaşlarım şu an. Şunu şuraya koyalım. Bu da yemek yemiş masamız olsun. Şunu şuraya koyalım. Çocukları şöyle küçük yok. Şuraya şöyle oturaklar koyalım. Şunu çek. Aa, çek be Allah Allah. Şunu şöyle koyalım.
Ondan sonra sıkar.
Şunu da şöyle koyalım. Şunları da şöyle koyalım. Başka güzel koltuk var ama ben bunları beğendim.
Hasan.
Buraya niye girdim ya?
UMP de fena aslında biliyor musun?
Evet, buradan şu dolabı alalım. Yok arkadaşlar, şunu alalım. Bu dolap benim çok hoşuma gidiyor. Sizin? O bence evim nasıl gidiyor? Bence gayet güzel gidiyor. Sizce? Bence bana göre çok güzel arkadaşlar. Kötü diyen bence gayet güzel.
Musa şırınga buldun mu lan?
Çiçek olmazsa olmaz. Çok severim. <laughs> Şunları şöyle çıkardım. Arkadaşlar aklıma çok güzel bir şey geldi. Hatta şöyle. Şunları şöyle koyacağım.
Hatta da şöyle koyacağım.
Drop attı. Oo, Hasan.
Şunu çöpe atalım.
Hasan 400.
Şunu da çöpe atalım.
Buradan araba bulursam Hasan'ın yanına doğru şey yapayım.
Şunu değil. Şunu da şöyle yapalım.
Bak, şu tarafı da drop attı.
Hı. Bence arkadaşlar böyle gayet çok güzel.
Evet.
Hı. Şunu da o da tepede kalacak. Şunu da ay. Bu çiçek benim çok hoşuma gidiyor. Bir de şunlar benim o kadar çok hoşuma değil.
İbo oyunda mısın?
Şunu çöpe atalım.
Şırınga var mı şırınga?
Şimdi televizyon yerine girdik.
Tamam.
Şuraya koy. Şunları şöyle şuraya koyalım. Ya da bu değil miydi? Şu dolabı da şuraya koyalım. Neyse şunu da şöyle koyalım. Ya arkadaşlar ben bunu nereye koyayım? Şöyle koyayım. Bunlar değil de şunlardı. Bunu şuraya koyayım. Sonra arkadaşlar buraya giriyorduk. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Umarım. Arkadaşlar yanlış olunca sanki bir şey oluyor ya.
Geliyorum abi. Geliyorum abi, geliyorum. Geliyorum abi, geliyorum. Hemen geliyorum. 200.
Şunu şuraya koyalım. Sonra yine fakir televizyonu alalım.
6 isteyen var mı beyler?
Heh.
6 isteyen.
Şuraya oyun konsolları koyalım.
Kim ne istiyor beyler? 6'yı kim istiyor?
Vallahi bir 3 tane sisim var.
Ay arkadaşlar gerçekten bu ev çok güzel.
Yok.
Eğer yaptığım her şey silinirse ben çıldırırım.
Ay olmazsa. Oğlum geldiğimiz yere yine drop attı lan şuraya.
Vallahi evde çığlık atarım, beni de hiç kimse tutamaz.
Top Musa. Salla. Salla bizi.
Çok tatlı bir tane karpuz oturek var.
Aha şırınga. Şırınga. Ver onu.
Çok güzel şeyler var. Ben burayı ağaçlarla, dışarıya ağaçlarla süslemek, şey yapmak istiyorum. Ay ben bu şeye de bayılırım. En sevdiğim çiçek yerlerine geldim.
Musa. Suya drop attı lan.
Şunlara bayılıyorum.
Alacaksan al. Ya. Tamam hadi.
Ya arkadaşlar çok güzel değil miler?
Şırınga bitti.
Gerçekten beni çiçek konusunda hiç kimse tutamaz.
13 tane star kaldı. 13 tane star var Mustafa.
Şurası da keyif çatma yeri olsun.
O zaman olur. Diyeceğim de Hasan'ın görevi şey. Tamam. Sıkıntı yok. Yok baba.
<laughs> Kopya yaptı. Evet arkadaşlar böyle çok güzel bir tane ev. Burası böyle. Tabii çiçek hastası olduğum için her tarafında çiçek de olmuş. Kapı böyle cart.
Dur da çekeyim. Dur çekeyim. Geldim.
Buna kapı açma sesi yok mu? He, yok. Ya hani o iki katlı evin şey var ya, aynı o açılma sesi olsaydı çok güzel olurdu. Söyleyeyim. <coughs> Şu çiçekli tarafı tuvalet yap.
O arkadan biri Musa arkadan biri sıkıyor şeye.
Çocukların odasında buraya kurayım. Ya oğlumun yatağı şunun teklisi olsa böyle kuracaksın da. Ya bir de benim şimdi bir de kızım var ya arkadaşlar. Aa, hepsini yanlışlıkla çıkartıyorum.
Geldim.
Şu kızımın olsun. Yok ya da.
Kaldırmanın orada. Kaldırmanın orada.
Şu kızımın olsun. Şu da oğluşumun. Şunu biraz çekelim.
Bak tam burada Musa. Tam burada.
Şu şuranın, şu da kızımın yeri olsun.
Murat'ın can basıp. Murat gitti. Ama gitmedi.
Bir tane oğlumun yeri burası olsun.
Ulan son.
Kızımın yeri burası olsun. Böyle şuraya ciciş kıyafetlerini alsın. Böyle şuraya makyaj şeyini koyalım. Ama bu arkadaşlar bu arada bildiğin makyaj değil.
Tamam ses ol Musa.
Sahte şey makyajı. <laughs> Ay sahte makas olmaz. Ay makas diyorum, makyaj olmaz ya. Bir çocuk şeyleri. Video kaç dakika gidiyor ona bir bakalım. <gasps> Oha 20 olacak.
Hı.
Şunu şuraya koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Ya! Çocuğa kıyafet alma şeyi bulamadım. Onunki de şu olsun. Köpüş. Kıskanmasınlar diye kızıma da kedicik. Ben de hemen ayarlayayım, geleyim. En mantıklısı bu olur. Ben hemen ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar böyle de şöyle şey oldu.
Oy. <laughs> Vuruyorlar.
Yarın mağazaya gideriz artık.
Ben adam vuramıyorum.
Evimi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Ben adam vuramıyorum diye diye 5 kişiyi vurdu ha. Ben burası
Ben zaten anlarım ya da yorum yapın.
ben adam vuramıyorum diye diye 5 kişiyi vurdun ha.
Gerçekten arkadaşlar şuraya ben en çok şu çiçek şeylerine bayıldım. Artık geceleri buradan kalkıp aa doğru orucum. Yarın sizi mükemmel bir müthiş bir videoyla karşılayacağız. Çok güzel bir videoyla.
Böyle oynuyor ya, saçma oynuyor.
Şu çıkmıyor. Çok güzel bir tane videoyla arkadaşlar sizi karşılayacağız. Sahura kalkacağız. Çocukların halası, kocam, yani ben aynı iftara mı kalkacaksınız? Biz niye kalkmıyoruz? Ay gelmiyor. Lan.
AG başlat baba.
Ha?
Ay baba. Tamam çocuklar, ben size alırım. Arkadaşlar ben gidiyorum, çocuklarıma bir şey almam gerekiyor. Ben gelirim. Görüşürüz. Arkadaşlar like atmayı, abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Like atın bakın. Like like.
35.